Aldatılma hiç olmasın yani. Tabii hiçbirimiz istemeyiz ama hani bu ilişkileri, evlilikleri canlı tutmak, e, hep aynı hani seviyede tutmak tabii ki hani aşkın ömrü vardır derler ama hani en azından o canlılığını kaybetmemesi adına çiftlere de görevler düşmüyor mu?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle. Avrupa'da çift terapisi ile ilgili süreç nasıl işliyor o geldi aklıma. Gerçekten çift terapisine devam edildiği sürede birlikte vakit geçirme kontratı olmadan çift terapisine almıyorlar eşleri. Keşke Türkiye'de de olsa. Biz de zaman zaman bunu istiyoruz. Bir sözleşme yapıyorlar gerçekten ve birlikte zaman geçirmiyorsanız, birbirinize vakit ayırmıyorsanız, az önce o bahsettiğim eş olmayı ebeveynliğe satmak aslında. Onu çok önüne koymak aslında.
Evet.
Öncelikli koşul bence bu. Birlikte vakit geçirebilmek.
Evet.
Gerçekten verimli vakit, artık ebeveyn olmak sizin çok önceliğinizse eş olmayı unutacaksınız belli bir noktadan sonra.
Tabii.
Öncelik, önceliğiniz çocuğunuz olacak, onun ihtiyaçları olacak. Birçok anne, birçok baba bu hataya düşüyor maalesef. En öncelikli koşulumuz bu gerçekten bizim.
Evet. Bunu korumamız lazım.
Evet, kesinlikle.